Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG videosu çekeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün video çekiyorum. Geç bazen çekebilirim. Arkadaşlar anket yaparım. Siz istiyorsanız yoruma ID'nizi bırakın sadece. Bana abone olmanız bana yetiyor. Yani arkadaşlar abone olun çok zor bir şey değil. Zaten hiç abonem yok. Var da yani. Çok yok. Buraya kimse gelmiyor ya. Nerede? Ya pusuyor ya. Pusuyor. Abicim pusuyorlar ya. Arkadaşlar buraya atlayacağım. Buranın lootları iyi, bilmiyorsanız söyleyeyim. Bu adam nereden geldi de beni öldürdü? Arkadan geliyorlar, öldürüyorlar. Aa, kill aldım diye seviniyorlar. Bir de oraya vurmak istiyorum. En sinir olduğum şey de bu ha. Her taraftan 2x çıkıyor. Başka şeyler çıkıyor. Yani her şey çıkıyor her taraftan. Ama çok da para var mı ha burada? Paraları alalım. Buradaki yeleği de alalım. Aldıkça alalım, paramız biriksin. Evet, fullledik her şeyi. Ya adam neredeyse dibime geldi.
Ya üstümdeki adam ne yapıyor ya? Neyse gidelim. Artık gitmenin zamanı gelmişti. Neyse şuradaki şeye de gidelim. Markete. Evet. O M24. İşte M4 ya. M24 dedim. Markete iyice yakınlaştık. Aha. Nasıl? Arkaya bakalım, birisi var mı? Yok. Tamam, iyi. Ha, adam HS vurmuş o yüzden. Şu binada market var galiba. Evet. Şuradaki drop'u da alırız. Oh, benden daha iyi loot olan yok. Buradan M24'ü alalım. Bunu da alalım. Bu hançeri bırakalım. İkisine de 4x lazım. Alamıyor muyuz? Neyse. Mermi alayım o zaman. Ya bunu yükseltmem lazım. Ama ben buradan adamı vuramam ki.
O bir tane 4x. Şu taraf bu almışlardır ya. Neyse ben şunu yükseltmeye gideyim. Yo, belki almamışlardır. Gidelim yine de. Buradan da yükseltiriz. Çok iyi olur. Şu şeyi bıçağı da yükselteceğiz. Kaç kişi var? Söylemiyor şu an. Neyse burayı kimse almamış. Kimse almamış. Ha, 4x'i takalım. Çok fazla sekebilir. Marketten de alırız bazı şeyler. Mermi mesela. Buradan da bulabiliriz mermiyi. Ve yükselteceğiz de. Ama şu an bir kişi var. Şu an iki tane mermi bile bulduk. Ben bu kasaya gitmeyeceğim. Yükseltmeye gideceğim. O hiç mermi almamışlar. Birisi gelmiş. Buradan gidelim hızlıca çünkü canımız çok azaldı.
18 kişi kaldı. 2 kilimiz var ya. Çok az kilimiz var. Hem de çok az. Niye pusuyorsunuz ki? Pusmanın amacı nedir? Arkadaşlar, kötü bir video oldu. Görüşürüz. Bay bay.